Hepinize merhaba arkadaşlar, Special Gamers'a hoş geldiniz. Ben Emre, bugün sizlerle C S G O rekabetçideyiz arkadaşlar. Ben demin yanlışlıkla videoyu kapattım. Tamamen kapattım arkadaşlar. O yüzden yeniden giriş falan yapmak gerekti. O yüzden bir roundda kazanmışız aslında. Görmemiştim, bilmiyordum. İlk facecam videom bu arada. Hani e, bir şey olursa falan kusura bakmayın. E, kendi videolarımızı izleye izleye yapacağız bunları. Bomba sen niye B'den gitmedin? E, buraya bir tane smoke yedik. Aa bir dakika arkadaşım, niye ateş ediyorsun? Aa bak adam burada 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 burada. Nice. Hadi bakalım. Çok kötü başladık ya. ikidir ölüyoruz. ikidir. İnşallah bir de videonun seslerini güzel alıyordur. Hadi bakalım. Aa, B'ye smoke atmışlar. Bir tane. Burada bir tane adam var, öldü. Ya abi bilmiyorum, vücut gariplik mi var yoksa bana mı öyle geliyor falan diye de yani. Arada bir bilmiyorum kasma oluyor nedense. Normalde böyle olmazdı. Bilmiyorum yani. E, flash attı adam. Tamam girin abi. Burada adam. U M P almış, iyi. Aferin. Yani çok iyi. Nice team. Arkadaşlar bu arada hani neden bu kadar kötü oynuyorsun derseniz, yanımda hiç kimse yok.
Nice.
Tek başıma girdim yani şu takımla tek başıma girdim. Bizim şu takımla. Adam ikinci elden beş kişi öldürmüş. Aa, maşallah.
Go long.
İşte, işte bu ekiple böyle giriyoruz. Aa, böyle işte arkadaşlar. Böyle. Şimdi long'dan gidiyormuşuz gördüğüme göre. Bomba benim. İnşallah yine yanlış bir yere gitmem. Bu arada e, resmim şu şey. E, Türk bayrağı olan. Hop. Görmedi bizi, görmedi, görmedi. Aa flash yedik. Kara gitti. Tak. Oha, nasıl öldürdü o bize? Çok kötü oynuyoruz ya. Fena feedledik abi. Bu ne? Hani öyle böyle değil, fena feedledik ya. Aa, blue go. Go long blue. Blue hadi ya blue. Blue blue diyorlar. Evet. Aa, adam flash yedi. Sayesinde ben değilim. Solda City Bey de var bir tane. Buradaki adamı öldürebildi. Tamam. Tamam. Plant plant. Beyler kurun artık ya. Kur hadi. Reportlayacaklarmış. Acaba niye? Bu maç böyle biterse ben ağlarım yalnız ha. Bu maç böyle biterse ben ağlarım. Hani sıfıra karşı gidersem ağlarım videoda. Tamamsınız. Tamam. İyi oynuyoruz yani hani hiç. Bilmiyorum. Hani normal. Hadi bakalım. Ee, şimdi A K aldım. Al, e, altı üç üç dört beş beş bir. Tamam.
Ee, alamayız başka bir şey yani. Daha ne alacağız oğlum? Her şeyi fullledik. Şöyle hmm, şurayı Allah aşkına ne yapıyorsun? Şöyle hop. Arkadaş ben flashladı biri beni. Abi girme, girme, çık çık çık. Allah. Thank you. Teşekkürler aslanım, adamım. Şurayı bir smokelayalım. Oo, adam fena öldü ha. Bomba ben, bomba bende. Şöyle bombayı kuralım. Şöyle atalım flash'ı. Abi adamsınız. Vallahi adamsınız. Adamlar taşıyor. Ben bir şey yapmıyorum ya. Gerçekten adamlar taşıyor. Yani ben şu anda kendimi low gibi hissettim. Tamam. on sekiz neydi la? Bilmiyorum. Ee, burada bizim adam var. Burada hiçbir adam yok. Nerede abi? Aa, U S P. Hem de Tork. Ben Tork'u çok seviyorum nedense bilmiyorum. Şöyle B'ye kaçalım. B'ye kaçalım. Evet. Bombayı kurduğu için Emre Reis. Bu arada oyundaki adım bu arkadaşlar. Emre Reis. Emre Reis olarak. Ee, evet. <laughs> Hadi bakalım. Bu elde ne yapacağız? Dördüncü eldeyiz. Kaç dakika oldu hala? Ee, kaç dakika oldu bakalım. beş dakika olmuş. Evet. Bir de bunun renderlaması falan var işte, bilmiyorum. Abi bizde bot var ya. Yok artık. Sis alabilir miyiz? Şuraya, şöyle şurayı sisleyelim abi. Evet. Ben biraz garip oynuyorum. Neden böyleyim ya? Burada kimse yok abi. Tamam. Abi adam arkadan geldi ya. Öf. Bir kişi öldürdük de şu ana kadar. Hmm, abi şu Blue ne yapıyor? Çok merak ediyorum ya. Vallahi çok merak ediyorum Blue ne yaptığını. Abi bizde neden kasma var yoksa adamda mı ping var anlamadım. Adamda ping varmış. Guardian'da bak yellow korktum. Evet korktum. Abi ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Oğlum çok garip lan şu anda hiçbir şey anlamadım ben. Ne oluyor lan? Lower'da bizim adam var.
Go A. Aa, bilmiyorum ne yapacağız. Abi adam önündeki adamı vuramadı, bilmiyorum. Tamam ben de vuramadım da yani. Çok garip bir pozisyonda yani. Adamın arkasındaydı, hareket etmesi öldürebilecek. İnşallah ses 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 kayması falan olmaz. Aa, evet böyle şöyle şuna bakalım. Çünkü bu adamda şey var. Aa, A W P var. Bakalım bu adam daha iyi yerlere bakar. Seçkin yapalım, güzel. Aa, bunu skin değil. Ee, nice nice nice. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Şu anda arkadaşlar monitörün üstünde kamera. Ee, evet. Abi keşke şu anda... Aa, onlarda da bot var bir tane. Neyse. Keşke şu anda bize Buğra olsaydı ya. Bilmiyorum, Buğra'yla daha iyi oynuyorum. Garip geliyor şu anda bana. Abi adamın üstünden atlamaya çalıştım da. <laughs> No, diğer takım oylama yapıyor. Atma oylaması. Yeşilliğe. Oo, attılar. Bir dakika, iki kişi bot. Abi bir dakika. Aa. Çok güzel. Abi altmış sekiz can. Ses çok kötü oldu. Aa, benim kulaklar gitti. Allah belanı vermesin, elli dokuz vurdum ya. Öf abi. Çok kötü oynuyorum, bu ne ya? Bu arada şurada bana vuruyor. Güneş direkt. Şöyle çekeyim biraz. Şöyle fazla şey yapmasın. Bak. Bot Guardian. Aa, dört. Hadi gel bir. Ay oynayalım hadi. <laughs> Ee, bombayı bana verdi abi. Bombayı bana vermeyin, ben A W P'yim. A W P, A W P, A W P, A W P. Neyse bizden bir kişi geldi. Bir, bir tane bot oldu. Aa, zaten bir tane bir kişi vardı. Şunu atalım abi şöyle. üç kişi A W P'yiz, ne kadar güzel değil mi ya? Abi üç kişi A W P ne demek ya? Şöyle bakalım. Ah, flash yedik. Ee, flash diyorum. Arkadaşım sen şu bombayı verir misin? Bilmiyorum. Ne oluyor? Aa. Çık. Tamam.
Bizim adam. O adam. Onların adamı. Abi flash yedim, dur. Yellow adamsın. Neyse bu eli e, bir kill alarak tamamladık. Şöyle bombayı da alalım. Atak istiyorsunuz mu? Aa bak, eşya düşmesi yapıyorum. Ne kadar güzel değil mi? Abi bizdeki bot niye çıktı? Maxi ne? <laughs> Her neyse o oyuncu işte şey yapıyormuş. Oynama yapıyormuş. İnşallah bizdendir. Yok bizden değildir inşallah. Ee, ne oluyor lan? Bir dakika. Ölmedi. Abi ben niye sıkamıyorum? Çok garip oldu. Aa. Kendimi garip hissediyorum şu anda. Evet. Bunlardan bir tane bot öldü. Ee, şuraya bakıyorum ben. Direkt o zaman T-Base'de bekle, baklı, bekle, baklı. <laughs> Bekleyelim. Ben burada bekleyenlere çok sinir olurdum. Gerçekten sinir olurdum ama yani öyle böyle değil. Bot öldü, gitti, kilo oldu. Orada biri mi var? Neredesiniz abi? B'desiniz. Geliyorum. Şöyle baka baka gidelim. Ölmeyelim. Tamam, bizim adam ona bakıyor. Abi ölmedi. Door. Hmm, kapıda. Defuse. Nice. A W P. Patlamayacak. Ha, patlamış. Arkadaş görüntü biraz geç mi geliyor? Sizde de oluyor mu öyle şey ya? Garip oldu bak, değişik hissettim şimdi. Aa. Niye böyle ya bu? Şöyle biraz daha yaklaşalım. Şöyle şöyle çekelim biraz, tamam. Kamerayı bu arada şeyde buldum. Bilgisayarın yanında gelen kameralardan. Hani şey falan değil. Öyle ne bileyim on milyon, yirmi beş, otuz milyonluk değil. Yani yirmi beş otuz milyon aslında yani bu. Ben yanlış söylüyorum şu anda. altı yüz yedi yüz milyonluklardan değil. Yani yanlış anlamayın. İşte yok o su var bu su var falan. Yok öyle bir şey. O kadar zengin biri değilim yani. Şöyle bir kişiyi indirdik, o da bot zaten. Bunu da öldürdük, bu da bot. Gelin abi, gel gel gel. A W P.
Tamam, öldürdüler. Tamam, eyvallah. Aa, bot. Bomb bomb go go. Hadi hadi. Ben bakarım oraya, hadi sen git. Buraya ben bakarım, hadi yürü. Bu elde iki kişi öldürdük, hadi bakalım. beş olmuş. İyi. Bir tane asist, altı tane de ölü. Short'tan mı geliyordu? Ses mi duydum ben? Bilmiyorum. Tabii siz fazla duyamazsınız. Evet. Herhalde. Bilmiyorum. <laughs> Çünkü ya ben sesleri on altıya seksen dört falan yaptım yani. Benim sesim daha çok. Oyunun sesini daha azalıyor bilgisayar. Aa, bir dakika. Adam mı var orada? Yok. Aa, tamam. Bence kaçalım. Yani kaç. Adam save'leyecek çünkü. Ha, long'da adam. Tamam, öldü. Bir tanesi de orada, tamam. Aa, en çok kişi öldürdüğü için Emre'yiz. Bak hiç beklemiyordum bunu ha. Oo, A W P ama almayacağım. <laughs> Çünkü sevmiyorum A W P'yi. Sevmiyorum lan seni A W P. Neyse, bir killimiz var. Ee, bir killimiz var. beş killimiz var. Bir asistimiz var. altı kere de öldürmemiz var. Bakalım hadi. Ee, yakında çifte facecam falan da gelebilir. Ha, bu arada Berkecan'la neden video gelmiyor arkadaşlar? O ne lan, yanıltıcıymış Allah'ım ya Rabbim ya. Korktum. Abi o adam benim, hiç şey yapma. Hala bitme. Neyse, söylemiyorum. <laughs> Söylemeyeceğim, hayır. Adam gitti la direkt. Yani hiç kimse yok la. A clear. Arkadaşlar böyle oyun içi konuşmam gerekiyor çünkü hani tek kişi olduğum için tek başıma şey yapamıyorum. Yani oyun içi konuşmam gerekiyor. Şöyle bir geleyim. Bizim botu öldürecek o yüzde yüz. Oo, adamsın. Bot bile ölmedi lan, düşün. Adam mı bot herhalde, anlamadım ki. Yok, adam da bot değil. <laughs> Neyse, altı tane killimiz var, hadi. Teröristler hiç kayıp vermeden kazandı. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar ben e, klavyenin numlock tuşların, tuşlarından eşya satın alıyorum. Normalde böyle şey işte ne bileyim şöyle almıyorum. Bir dakika, o değil de şöyle almayı deniyorum da yani çok kısa sürüyor benim için. Hani yani çok uz-, uzun sürüyor hani. Oynayamıyorum, elim alışmamış çünkü. Abi yan ne yapıyorsun ya? Şu, öyle smoke, flash mı atılır? Smoke ne ya? Abi bloklamazsan sevinirim. Al işte. Geliyorum, bekle, geliyorum. Abi o benim de. Benim kilimdi o. Abi adam almış ikisini de ya. İkisini de adam. Aa. Kar kar kar. Aa, ben oraya bir şey atabilir miyim?
Ha, adam ölmüş, tamam. Söyleseniz oğlum adam öldü diye. Ey ey. Hadi go go go. Purple go A. Arkadaşlar buradan gerçekten konuşmam lazım, yoksa hani nasıl diyeyim, yenileceğiz falan. Yani o derece. Aga çık. Yalnız ona sıfır yeniyoruz ha. Bu çok, bu video kısa sürecek herhalde ha. Abi bir dakika. Tamam, öldü. Abi benim aslında iki tane killim vardı. Adam benim killimi çaldı. Hayır. Oy. Hadi bakalım. Şöyle bir doğrulmayacağım ben. <laughs> Yoksa kameranın kaldırıcından çıkacağım diye korkuyorum. Çünkü tam alıyordu. Şöyle kalkınca falan garip. Neyse. Hmm, telefon yok. Bir de videonun başlangıcında şu tarafa baktım. Ya çıkar mısın kardeşim? Arkadaşım çık. Şu tarafa baktım. Kapı açıldı sandım. Sesler geliyor öyle, bilmiyorum. Böyle kafamızı eğelim inşallah. Şey atmamışsa diye. Abi adam yine. Ey yo. Kaçıyorum ben. Aa, abi gelsenize ya. Bomba benim, önden ben gidiyorum. Go go. Hadi Tuniya Akat. Heh, tamam. Tamam. Şuna geçelim. Aa, geçilmiyor, tamam. <laughs> Şu anda geçilmiyor. Bu oo. dört iki alacağız yine, altı üç üç tamam. Ee, bir dört beş dokuz alalım bir tane. Ee, bir de işte inşallah ses cızırtı yapmıyordur. Şöyle şunu da alayım, şöyle kabloyu yukarıya, ayağıma değiyor, gıdıklanıyorum. Aa bir dakika. Aa bo hiç kimse yok artık bizde. Bot, bot botlar gitmiş, tamam. Çok iyi. Bak bu çok iyi oldu. O adamlarda iki tane bot var. Onların için, onlar için çok kötü bu. Aa, Laura in abi, Laura in. Laura, Laura. İn abi Laura, çık şuradan. Al işte. Bu kadar basit ya. Adama adama ateş ettim diye adam hani şey yaptı, korktu. O yüzden bak yanıcı atmış oraya, güzel. Şöyle ben T-Base'e doğru bakayım. Ne adam nerede öldü? Aşağıda öldü. Abi ölmedi. yetmiş dokuz vurdu. Aa, no no. No problem. Problem yok arkadaşlar. Kameranın kadrajından çıktım yine. Gördüğünüz gibi bir de okul elbisesiyleyim. Çok kötü oldu bu. <laughs> Evet.
Aa, hadi bakalım. Face, facecam gelecek arkadaşlar artık, hani fırsat buldukça facecam'le video çekmeye çalışacağım. Bir dakika, B'den mi gidiyorsun? Abi ben B'de oynayamıyorum ya.
Emre, Gardiyan'la ben Türk'üz aga.
Efendim?
Gardiyan'la ben Türk'üz.
Nasıl ya?
Öyle söyleseniz oğlum ya, ben bir saattir İngilizce konuşuyorum. Arkadaşlar Türk çıktı.
İngilizcen neymiş kardeş?
<laughs> Sağ ol. Ee, evet şöyle duralım. Bu arada videodayız ha. Ee, evet. A- adamı indirdi la. Ne yapıyorsun abi sen? Öyle. otuz iki can bıraktı. Lower lower.
Neyse ya.
Oo, tek adam kalmış oğlum. <laughs> Hmm, bir marker. Gardiyan. Ve sonuncuyla gardiyan arkadaşlar Türkmüş. Guardian diye yazılıyor. Onlarda da bir tane bot, iki tane bot var onlarda da. İyi, güzel. Hadi bakalım. Evet geldi. Nice. Ee,
Nice.
City'den geldiler.
Çözüyor çözüyor yani. Yıka.
Nice. Çok güzel. Oo, çok güzel abi bu ya. Çok güzel oldu.
Save A B P.
Aynen iyi yani iyi oyun yani.
Very very good. Very very good. Good. <laughs> Neyse. Ee, şöyle bakalım. C S videoları gelecek, çok güzel. Ben C S'yi çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada <laughs> rankımı da görüyorsunuzdur siz şu anda. Seçkin gümüşüm. Aslında normalde usta seçkin gümüş olmam gerekiyordu. Fakat bir arkadaşla girdik yanlışlıkla. Yanlış yaptık. Çocuk dedi işte yok ben yemek yiyeceğim falan. Lan dedim girmeseydin o zaman falan. Çocuk çıktı. Biz de yenildik. Abi ben yürüyorum. Şöyle zıplayarak geç, kimse yok. Şurada da kimse yok. Şurada da kimse yok. Aga niye sıkıyorsun? Amacın ne yani? Onu onu öğrenmeye çalışıyorum ben. Oo, adam City Base'de ve öldürdü, tamam. Adam tam şuradan ateş ediyor herhalde. Ha yok, long'taymış, eyvallah. Yalnız adam görmedim bir tane bile.
Abi biz videodaydık değil mi?
Tamam. Ha. Efendim?
Biz videodaydık değil mi?
Evet, şu anda videodayız.
O zaman şey yap. E, kanalın ismini söyle de biz de abone olalım.
Tamam, ben seni ekleyeyim. Ben sana gönderirim.
Ha, tamam abi.
Şöyle arkadaşlar. <laughs> Şuradan a, abone de kazandık. Ne kadar güzel. Steam profili. Görebiliyor muyuz? Görem Aa. Ee, beni ekle. Ben sana atayım e, kanalın linkini.
Tamam.
Ben ekledim sana abi.
Tamam. Beni ekledi arkadaşlar. Şöyle pusalım şuraya. Ben, arkadaşlar ben hani bir önceki videoda da söylemişimdir. Hep A giderim yani, hiç B'ye gitmem. Hele Counter'da hiç gitmem. Ee, ve bir dakika.